Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Bu soğukta Bostancı'da Güven Oto Hakan abiye geldim. Şanzımanımda, diferansiyelimde sıkıntılar vardı. Bu soğukta, bu karda, kışta da çağırdı beni. Çok çok Allah razı olsun Güven Oto'ya. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim, hoş geldin. Havalar soğuk.
Aynen abi. Nasılsın abi?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Tofaş'ın İstanbul'da tek adresi. Güven Oto.
Sağ ol, teşekkür
Hakan abi. Evet Hakan abi, bizim arabanın neleri var?
Senin arabanı dediğim gibi söktüm. O marşlamın parçası içindeydi, tamam mı?
Evet abi.
Çıkardım. Ondan sonra Ahmet'in şu valantisi var ya. Valantisi. Bu bak şurası. İşte buna boşa geldiği zaman car diye ses yapıyor, tamam mı kardeşim?
Evet abi.
İşte onun için karşılamıyor. Şimdi biz bunun dişini değiştireceğiz, tamam mı abi? Ondan sonra baskı balatan da kötüydü. Baskı balatan. Bunlar da kötü. Bunlar da kaçırıyordu. Ondan sonra yarın sabahleyin dişi alacağız. Değiştireceğiz. Bir de ön sol teker rotül var ya.
Evet abi.
Rotülün kolu çok kötü. Haberin olsun. Ben sana bunları söyleyeyim. Tamam mı? Bunu ben sana söyleyeyim. Allah korusun. Bir yerde atar matar. Havalar da soğuk ya.
Aynen Hakan abi, çok soğuk. Bu soğukta vallahi beni kırmadın. Çok çok sağ ol abi.
Bak o senin parçan var burada. O marşlamının parçası muhafazanın içindeydi. Tamam mı?
Evet abi.
Parçan da bu kardeşim. Gel abi. Abi. Tamam mı? Bu rotmini gitmiş. Getir şırt abi. Şırt şuraya. Bak görüyor musun? Bak.
Evet abi.
Rotmini değişecek. Ondan sonra ikisine direksiyon körüğü, hidrolik direksiyon körüğü değişecek. Rot başı değişeceğiz. Onlar da paran olduğu zaman gerisini amasyonlar patlamış.
Hı hı.
Zamanda yani kaçlara çok sert girmiş abi, tamam mı?
Evet abi.
Onlara da değişti. Yani haber olsun. Biz müşteriye gösteririz yani, haberin olsun.
Durum oldukça değiştirmeye devam.
Yarın onları bir montajını yaparız, tamam kardeşim.
Evet abi.
Mesela ondan sonra bir de şanzıman yağları falan da kontrol ederiz. Tamam abi. Şanzıman yağlarını da kontrol ederiz. Bak görüyorsun abi. Bunlar temizlenecek, güzel fıstık gibi olacak.